Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle kutu açılımı videosu yapacağız. Şimdi benim burada bir Jessie'm var. Jessie, bu Jessie'yi alacağım. Ama gördüğünüz gibi Brawl Pass'te 46 kademe biriktirdim arkadaşlar. Durun size. Şöyle size göstereyim. 45'e kadar bir. Ama 46 kutu var yani. 45'e kadar biriktirmişim arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Şöyle ilk başta Jessie'mizi alıyorum. Ve birinci karakter bu. Sonra 50 altın var, onu alıyorum. Bunu al. Shelly'e ver, tamam. Zaten bol bol güç puanı çıkacak arkadaşlar. Açtım kutuyu. Bir şey çıktı. El Primo. El Primo çıktı. El Primo çıktı. Çok iyi. İlk kutudan. Açmaya devam ediyorum. 10 elmas çok iyi. Bir büyük kutu. Çıkmadı. Belki bir gizemli falan çıkar. İnşallah. Şöyle bir büyük kutu daha. Allah. Şöyle tekrardan açıyorum. 49 ama çıkmıyor. Arkadaşlar 35'in altında yazması gerek. 30 yazdı. Şey açtım zannettim. 35'in altında yazması gerek. Mega kutu. Hadi. 6. İşte bu 6 yazdı arkadaşlar. 6 yazdı. Ne geliyor? Rosa geliyor. Allah belanı versin. Neyse devam. Moral bozmaya gerek yok. Küçük kutumuzu açıyoruz. Bunu da açıyoruz. Çıkmıyor. Supercell bak. Supercell. Ah! Daryl. Daryl geldi. 3, dördüncü karakterimiz. Çıkarttığımız 3 yani ama aldığımızla beraber siz anladınız işte. Şöyle bunu da açtım. Gelmiyor. Devam et Supercell. Aferin Supercell. Mega kutu. Aferin Supercell. Canım Supercell'im. Hadi bak bir karakter ver ne olursun. Bak karaktersiz bırakma beni. Oğlum versene. Supercell versene.
Oğlum bak. Bak Supercell artık sinir olmaya başladım. Vermiyor, hadi ver. Kaç tane daha açayım? Tövbe ya. Allah'ım ya lan versene. Supercell. 7! 7 yazdı. 7 yazdı. Arkadaşlar 7 yazdı. Poco, lanet Poco. Lanet. Lanet Poco ve Barley. Yani şaşırmadım, evet. Hep çıkan şeyler bunlar. Bunu aldım. Bunu da aldım. Şimdi arkadaşlar bula veriyorum. Bunu da açtım. Çıkmadı. Bunu da açtım. Bunu da açtım. Çıkmadı. Canın sağ olsun Supercell. Bunu da açtım. Çıkmadı. Şimdi kaldı burada mega. Şunu bir alıyorum. Allah. Şunu bir alıyorum. Bula veriyorum. Bul reis al. Şunu bir alıyorum. Bunun 20'ye yakın görevi vardı. O yüzden. Şimdi kaldı iki tane geriye mega kutu. Bastım. 5 yazdı. Bir şey gelmiyor haliyle. Hadi Allah'ım inşallah verirsin bak. Canım Supercell'im. Allah belanı versin. Lanet olsun ya. Sen ne kötü bir insansın ya. Dur bakayım. Yok, bunu alamam. Yok, özel teklif falan da yok. Şöyle 60'a düşen bir mega kutu olsaydı onu açacaktım. Arkadaşlar çok iyi bir şeydi. Videoydu. Görüşmek üzere. Hep.